Vay vay leme ya. Sana bir amına koy. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. MURAT-TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. MURAT-TV izninizle başlıyor. Bugün size bugün arkadaşlar Süpermarket Simülatör oynayacağız. 4. bölüm arkadaşlar. Bakalım bize ne olacak. En başlayalım. Biz niye her başladığında portakal? Bu oyun bize stok yapıyor ne abi? Bu portakallar niye bizi gelip duruyor? Burada kulaklık fark etmişsinizdir. Kulaklık abi ya. Kulaklık kulaklık işte yani. Kulaklık neydi bir sorun Allah için. Bu arada ben biraz oynadım bu arada bu oyunu yani. Birazcık oynadım. Deri donucu falan almış mıydık geçen bölümde? Biz hatırlamıyorum valla, ben yeni aldım mı var şey yapmıyor. Deri donucu var işte böyle böyle işte. Ben biraz oynadım tabii diğer bölümde sonra tabii 3. bölümden sonra. Portakallar herhalde öyle geliyor full yani. Ya niye full elma var lan burada? Başka bir portakal portakal yok. Tamam, portakalları koyduk, şimdi böyle götürek. Okey. Şimdi kardeşim bir şey sipariş etmemize gerek var mı? Dükkanı açak bence. Ama hiçbir şey yok cam ya. Çay may kalmış bir. Bir şey sipariş edelim bari. Şimdi kahve sipariş edelim. Sonra acaba su var yani şeker sipariş edelim ve su sipariş edelim. Derin dondurucu aldım da gerek yok bence derin dondurucuya ya. Ya şu anlık ne derin dondurucu ne alabilirim bir şey. Bak. Çokomel var. Alak abi bunu, tamam okey. 38 doğal oradan gitti dolar. Meyve rafı dolu zaten. Dükkanı açmamız lazım ben şimdi. Ne kadar? Böyle.
Yok amına.
Çokomel mi yok? Çokomel siparişim geliyor dayı. Allah ne var ya, ne kadar şeysin ya. Ya hadi hadi şimdi var ya kafana süpürgeyle vuracağım hadi ya. Tefeci misin sen ya? Polis abla hoş geldin. Hoş geldin polis abla ablacım. Biz kadınlarla öncelik yaparız. <clears throat> Öncelikle kadın ilk baş geldi yani. Ben yoksa öncelikle alakası yok şimdi. Ramiz dayı hoş geldin. Bu da Ramiz dayı arkadaşlar, adını bilen bilir yani. Bu da spor yapıyor. Gel spor hemen. Hadi görüşürüz sporcu abla. Hadi sen de gel. Fakirsin sen de. Ya fakir evet. Ya fakir kral karı alışveriş yapıyor. Bak şimdi ben bunu öldüreceğim en son ha. Hoş geldiniz. Tamam. Allah'a emanet. Ya oğlum. Bu ne bu yeni üyeler ne geliyor? Kapat şu telefonu ya. Konuşsaydın o kadar bekliyor salak. Allah. O aradı herhalde. Yoksa o aramazdı. Ben müşterilerim iyi kapı çünkü. Şüpheli. Sabahtan beri çok var. Şimdi bana ne koyacağım sen hadi lan. Abi ben 2 dakika bekletiyorum da gitmez hemen öyle bir gücüne falan gelmemiş içeri. Ben bu fiyatı ayarlamış zaten. Tam buraya koyayım ben. Bunun yeri nere? Yeri yok mu bunun? Hemen geliyor, bekleyin, hemen geliyorum efendim, hemen hemen. Bir şey daha geldi de neyse. Şimdi bir şeyler gidecek. Ya uyuma uyuma ya. Uyuyacak burası ne saçma bir oyun bu da ya. Al abi, ablam bir dakika dur. La seri bulamadım acaba, ben bunu atmıyor yok şu. Yani ne yapak? Biraz video atak yani, o zaman da video atmıyoruz. En son blok videosu saymasa en son şey gelmişti. Şey atmıştı. Yani Granny ve Grandma'nın da bak şimdi sen ananı bak. La hadi lan. Ya bu çöpü nasıl temizleyeceğiz biz? Alabiliyoruz mu böyle?
Ya bu ne değişik değişik icatlar çıkartıyorsunuz ya. 76 tane yanacak ama ben diğer bölümde harcamış mıydım lan? Bu da diğer bölümden önceki. Valla atlamıyorum. Tamam. 13 lira diyeceğim. Türk, ben Türk'üm kardeşim, lira diyeceğim o yüzden. <laughs> Abla da geçen de gelmiş. Ne dakika bir ne geliyorsunuz buraya ya? Unutmuş musun? Ne bir tip lan bu? Tövbe tipe bak hele ya. Yeşil saç. Kızım git Allah düzgün saç yap. Bu nedir ya? Kahverengi bir şey ya, bu ne ya? Yeşil siyah arası bu saç mı olur ya? Tipine Lan oğlum bak şimdi bir tane sen ha, sen 10 dakika bekleyeceğim tamam. Ben şimdi müşteriye koymuyorum önce şey yapayım. Bekle sen. Ya kaşındın ama ya kaşınmasaydın ben sen neyse. Şu kadın olmasa var ya şu anda mezarda bekle gidersen git çok umurumda. Eşyalarımı geri bırak ama yoksa şey yaparım yani ölürsün sonra. Ne alaka ya, ne alaka? Müşteri var dur ben bak senin yüzünden milleti. Diğer millet olmasa var ya sen burada 10 saat bekletirdim ben sen. Hocam bu kulaklıkla video çekeceğim bilmiyorum ya, bu kulaklıkla video çekeceğim büyük ihtimalle. Ya burada un arıyor ya. Unu ne yapacaksın sabahın körü ya? Unu ne yapabilirsin? Öğlen diyelim. Unu ne yapabilirsin ya? Yemek yapacak belki. Ben niye soruyorum? Gidip fırında ekmek al öyle yap. Allah üşengeci. Allah üşengeci ne kadın? Ne üşengeci ne alakası var onun? Üşengeci olsa gitmiş fırında alır. Ben ne saatte dünya kuruyorum ya. Ben işim işi alamıyorum ama gözünüzü seveyim. Bu nedir ya? Nedir? Yok nedir? 100. defa da geliyor bak uyuyor bile bak konuşmaya bile izin vermiyor ya. Kalk lan. Allah. Yatakhane burası sikici mi geçiyor arkana? Ne geçiyor ya? Motordan kurtulup sonra değişik değişik çıkıyor ya. Vallahi ekber. Müzik dinliyor he. He, burada müzik mi dinlenir? Bir arkana bir şey yapsa farkında olmuyor. Sabahtan beri onu soruyor ya. Onu ne yapacaksın ya? Ha burada bizimki geldi yine. He, hoş geldin, hoş geldin. Nasıl süreli bir daha. Aa geldi geldi geldi. Ne diyor biz buna? Bu lezbiyendir ha, vallahi bu lezbiyen. Bu ne ya, bu ne ya? Çokomel mi bu? Tamam çokomel aldık. Çokomel aramayın lan, ne dersiniz lan? Al al siz çokomel al. Ne çokomel yeri? Al al. Al sen çokomel, çokomel. Ben seni girdim mi? Dur hele bir dakika. Girmişimdir büyük ihtimalle. Bakalım şu bir şey var ama yok almışız lan bence. Yeri var mı? Yoksa ben bakacağım abi. Ne tedirgin oldum valla. Tamam almışım okey. Tamam. Bekleyin geldik geldik geldik. Sabırlı olun birazcık. 14:42 tamam. Aa seviye atladım lan. Ya telefonu konuşma dayı Allah için ya. Deli etmeyin lan insanı. Allah. Krize sokacaklar illa ya. Ya sulu elma ne yap? Sulu elma ne ya? Nasıl fantazi yapıyorsun sen? Tövbe tövbe. Fakir geldi yine bak karı karı ödemeye ver lan. Şükür tamam. Ya fakirsin yine parayı nereden buluyorsun? Allah için böyle fakirlik mi var ya? Parayı nereden buluyorsun? Sen kredi kartımı ben biliyorum kardeşim. Ya ne oldu burada, ne oldu az önce ne ya?
Şaka mı buraya? Bak sen öldürürüm ha. Ya karı bu nasıl bunu gönderiyoruz biz? Dur hele. Nasıl bu gidiyor? Oğlum tövbe tövbe ne oluyor ya? Abi al abi sen çok önemli mukomelli ha. 91 tamam hadi Allah'a emanet görüşürüz. Ha, tefeci de geldi mükemmel olmuş bizim abi yok ben ya vallahi öyle. Sen hadi git ya uyuyacağım ha ben. Ne lan? Temizle abi sen şurayı. Temizleyene kadar. Parıl parıl yaptık şimdi bunu at hele. Bu ne bu? Benim elimde niye kaldı bu? Tamam. Buraları temizleyelim hemen. Böyle ver ver. Allah Allah ver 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 Allah Allah ver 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 Allah Allah ver ver Allah Allah ver ver abi bu nasıl ben bunu kapatıyorum ha dükkanı. Hadi görüşürüz öleceğim. Görüyor musun? Bak bu diyor ki buna ilgilen. Ben bununla Allah nasıl ilgileneceğim şimdi? Bunun için bunu mu getireyim yani? Abla gideceğim mi artık? Abla git Allah için git ben uğraştım hadi git ya. Hadi dünya hadi git ya. Şeyler ben bir şey sipariş ederim lan bari. Konuşayım. Ne sipariş ederim? Bir işim işine ben işime bakayım mı? İşçi ya. İşçi ne var? Bunu alsak ben olmaz vallahi ama şey ya. Resmi lisansı falan filan işte. Dur bir dakika ben. Abi senin al param benim çok pahalı, çok pahalı ya. Yok vallahi çok pahalı. İnanılmaz pahalı. Bu şeker dış ne? Beynim yandı benim ya. Beynim iyice yandı benim ya. Yandı bitti kül oldu. Tamam günü bitirelim kardeşim. Güzel uzuyor mu bunlar dönen ses gibi acaba lan? Ben hava bilmiyorum onu. Ama güzel güzel şey mi yapayım? Bir şeyler sipariş edelim biz. Lisansımız nereden alacak lisansı? Lisans 3 lira daha gelsin lisans mı alsak acaba? Lisans ne var lisans? Süt var, sütü aa yumurta falan var ama derin o şeye mi koydu derin dondurucuya? Alim mi? Dur onu alacağım. Lisans alacağım yani lisansı. 400 de o da pahalı değil. Genelde pahalı bir şeyler var şu an. Ne var? Çokomel var. Sonra acaba su var burada. 4-5 tane elma var işte. Yeter dedim kaç tane? Tamam 4 tane var. 3 lira gel. Ama 3 lira gelse biz ne bakacağız bunlara? Bizim de biraz para almamız lazım her türlü. Fakir kaldık yine. Lan ne eksici geç eksik. Oğlum hadi para verin de gidelim hadi Allah için ya. Daha para vermeyin ya. Lezbiyene gel, tuttu yine lezbiyene. He, çok güzel oldu. Şimdi lisans alalım bir tane hadi bakalım. Aldık yani lisansımız hayırlı olsun. Ne kadar lisans ne kadar? Ya lisans ne kadar? Ama 600'e değer bir şey bence ha. Kola Turka mı lan o? Kola Spark mı? Kola Turk Allah Kola Turk ana çalmış. Yemin ederim o. Yemin ederim. Oha lan sondaki şeylere bak çok değişik ha. Sebze meyve falan da geliyor. Değişik sebzeler falan da geliyor. Bak sadece meyve yok. Şimdi 4 ben o alak mı lan bunda? Buradan bu paramız olmazsa bunu alırız. Şey. Ne ya bahşiş kutusu işte. Ona popüler çekecektim de. Çekmedim işte ya. Çekemedim. Niye çekemedim? Çünkü tabletim şarjı az. Bana dedi doldur tabletin şarjı azsa. Dolduramıyorum. Niye dolduramıyorum? Çünkü tabletimin şarjını TL'm bir de Maraşlı bizim kahraman Maraşlı.
Kim cips yemiş gelmiş buraya atmış. Allah için değişik değişik şeyler. Ya bu da kim yemiş cips yemiş? Lan suyu niye döktün? Yumruğu atar mı karşına sen? Bak kadın bana dinlemem ama var ya bak gıcık ettim aynı. Allahu Ekber. İşte yaşlılara önden, yaşlılar önden. Kanlar biteyim mi yaşlılar başlar ama. Birinden kurtulur biri başlıyor ya. Hadi hadi git ya. Tefeci geldiğine tefeci diyoruz. Adam tefeci diyorum ben adama bir de tefeci demeyeceğim. Ya patronu geldi bu da. Ha, bu da ayrı bir tefeci ama. Üste geliyor ibneler bak hele ya. Git ya. Git hadi temizleyek şuraları ilk başta. Ne var başka? Ayak izden temizleyemiyoruz vallahi için. Niye var bunlar burada? Ne var sen ne için geldin buraya? Salak mı bu? Bitti bir şey bitti. Portakal yok. Ya sen ben işlerini yapmak zorunda mıyım? Ne alakam var? Ya vallahi ya ben bana geçiyorlar abi yardım edin. Temiz abi şöyle. Oh mis çok güzel tamam. Atın. Şimdi ben eşyalarım gelecek mi? Hatta eşyalar gelse de çok güzel olur ya. Ben eşya ne gelecek? Ben... Ama derin dondurucu şeyler de var. Okey bak yumurta mesela derin dondurucu. Bu derin dondurucu. Alak mı bunları? Al abi tamam. Arkadaşlar şey gibi konuşuyoruz. Siz çok takmayın arkadaşlar. Aa oğlum avokado falan da var ya. Ne oluyor ya? Tam bunu al abi. Paramızın yarısı gitti gerçi de. Zaten hepsi gitti abi. Yani para kalmadı. 1 lira kaldı. Nasıl bekliyor ya? Ben hızlandırsam ne yapsam lan? Ya iki ver hızlandır Allah aşkına uğraşamam ben bu şeylerle. Ben bunun fiyatını ayarlamadım abi. Dur hele. Nasıl yapacağım şimdi? Bunun fiyatını ayarlamadım. Kapat dükkanı hele. Dur hele. Bir de gıcına giriyorlar ya. Gıcına giriyor. Ben az. Ne küfür ediyorsun? Bu da senin kafana şimdi yumurtayı atar kırarım kafana yumurtayı ya. Buraya yazacağım. Bunun için buzdolabı rafını kullanın. Buzdolabı bu mu buzdolabı? Ya buzdolabı bu muymuş buzdolabı? Allah için ben onu zannediyorum ya. Ya bak kafa gitti var ya benim. 4.40 mı? 4.40. Tamam 4.40 al sana 4.40 al. Okey aldık bunu. İki daha kullanak mı biraz daha? Tamam kullandık. Bu ne? Buradan buraya koyacağız. Ya dondurma tamam bu koy ki. Bunda bayağı varmış ya iki bununki de. Bir iki yapabilirsek inşallah. Bir artı bir daha. Tamam böyle böyle. Aa biz böyle niye yapmıyoruz hiç? Bu daha kolay. Okey. Yaptık. Yine burada bitmek üzere ha. Bunu ben açmayak yarın biz yapak böyle. Bu işte şimdi basketbol oynamaya gidelim biraz hadi. O zaman oynamıyorduk. Hadi lan gidelim. Tamam artık. Abi net ha gir ya. Ya gir bir kere gir ya. Girdim tamam. <laughs> İki ol. Ya Allah belanı ver. Bitiriyorum o zaman. Ha bitti. Okey, günü bitirdim. O ses nereden geldi? O ses nereden geldi? Hırsız mı girdi oğlum dükkanıma? Alakasız da neyse dur bir dakika. Hırsız lan, hırsız dese. Dım diye ses geldi. Nereden geldi Allah şu ses? Ya dım diye ses geldi. Hırsız falan girdi zannettim ama. Ya yoktu oyunda hırsız. Bilmiyorum yani. Bunların fiyatı ayarlayalım. Güne başlayalım. Tamam hadi bakalım okey. Günümüze başladık. Yani gün hayırlı, burada son gün olsun bu arada. Burada uzamasın yani. Yeni bölüm mağazası. Abi ne yapayım ben bu adamı? Geçiyor zaten her şey. Ne gerek var yani? Bu oyunda öyle genişleme falan sıkıntılı birazcık. Dönen zaten öyle. Dönen zaten müşterileri daha çok gelsin diye. Şimdi ben derin dondurucu ne yapayım? Derin dondurucu nerede? Ne olabilir mesela? Belki dondurucu böyle tavuk ürünleri falan olacak değil mi? Doğru. O sushi muşi de var lan, değişik şeyler var. Sushi, sushi. Müşteri geldi dur. Hoş geldiniz. Avokado seversiniz. Ben avokado kusarım ben avokado yesin. Saçma bir yere geçmeyeyim. Dakika bir gelir ama. Yumurta almış. Okey, yumurta güzeldir. Proteindir. Protein ama sen zekan öyle gelişir zaten. Zekan. Yani gelen her şeyden almış bu abla var ya. Bu da sağ kendine bakıyor, iyi bakıyor. Ha. Bu aldı mı niye karpuz gibi görünüyor lan o? Şeyi aldı mı? Avokado karpuz gibi görünüyor yani. Ama karpuz yok muymuş ya? Çöp, abi yine oraya kirler ya, suyu döküp durma, su yok ki burada. Suyun neyini döküyorsunuz ya? Suyun tersini bile dökmüyorsunuz, yok mu? Ben süt almamış mıydım? Süt aldım mı lan ben? Dur hele. Bir dakika, müşteri var oğlum gerçi bu. Sütün normal rafa niye koyuyorum ben de şimdi? Alim süt alayım bir tane. Belki daya belki aldık mı? Geri alıyor belki, öyle bir şey var onda. Alak mı direkt? Yok. İki tane hızlı gelir bir dur. Bir dakika bekleyin hemen şunu koyun da belki müşteri alır da hemen alır şimdi, öyle olmaz ki. Saldırır hemen bunu ibineler şimdi ya. Bunun suyun fiyatı niye bu kadar fazla? Ya bunu da bir tamam bu kalsın böyle şimdi. Bitti mi oğlum, ben kafam iyice karıştı bak oyunda. Böyle Allah şunları bir göndere gerek. Ben arkana bakmak zorundayım. Dur. Tamam okey. Yaşlı dayı gitti. Bunlar da gitsin hemen. Bunun şeyi fiyatı ne kadarmış? Çayla aynı fiyatta mı? Yok, çay daha fazla geçti oğlum. Ya görüşürüz dayı, Allah'a emanet hadi. Tefeciler geldi yine. Ya abi siz niye sıra sıra geliyorsunuz ya? Görüşürüz tefeci dayı.
Tefeci dayı mı? <laughs> Tefeciye dayı mı dedi? Tamam. Bir saniye daha sık. Temizlik buraya dönelim. Abi bekleyin yani Allah şimdi. Ya temizlikçi olan o gelen olan şey. Ulan deliler ya. Tamam temizlik çok güzel oldu. Aç şimdi bunu. Tak tak. Fakire fakir muamelesi yapak.
Bana para ver, bana para.
Böyle muamele <laughs> Allah muamele yapılır, ben kendim fakir oldum zaten. Bak bu da sporcu ya bak. Yumurta yumurta bu iyi proteinli şeyler. Abi bak abi. Bunu da biraz gerçekleşmiş yani. Gerçekten almış sanki. O ya tam bu yüzden ben bunu öldürürüm. Şimdi yağ atmışsa bu demek ki proteinsiz. Şimdi şehri gezek birazcık. Şehrimizi gezek. Allah beraber bekleyin lan. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Sesim niye böyle, niye böyle, niye böyle? Gazel okut. Sen de ne yapar? Allah şekeri ne yapar? Evde yok mu o şeker yani? Bakın bak marketten alalım beğenmiyorsun. Allah belası ya. İşte her şeyi getirmek zorunda mıyım? Değilim. Oğlum ne ara bitirdiniz Allah'ın domuz. Pahalı o yüzden bitirmiş herhalde. Pahalı. Ucuzsa bitirirler zaten. <laughs> Çok saçma. Enişte Ayşe'nin babasına benziyor lan bu da. Domuz. <laughs> Ayşe inşallah videoyu görmeden Mehmet hiç. Gözüm ağzıma saçlarla saçlar. Ha burayı ne söylüyor? Oğlum bura ne? Bura full bura mı yani? Bura olmaz olmuyor mu? Yorucu ya. Oğlum gün ne zaman şey kadar yoruldum ha. Tamam şu arabayı gönderek hemen hemen bir oldu 24 dakika şimdi boku yedim ben kesin. İnşallah yemem ya. Burada yumruk atma falan yok mu öyle bir tane böyle? Tamam burada yumruk atmak istiyorum böyle. Abi bir şey bitti zaten. Yani gidebilirsiniz artık. Ben dükkanı kapatayım hatta. Müşteri gün gelmeyecek artık. Bak sen hemen hızlı hızlı git bak şimdi ben bunu bekleyemem ama ya. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Şuraya parkur ne yapıyorum abi? Şuradan şuraya, şuradan ya şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya tamam. Bir bura ölürse kaybedersin. Roblox oynuyor şu an. Roblox. Parkur heaven. Şimdi buradan buraya, buradan da buraya ve bravo! Bir tane Magnolia kazandı. Git.
Bu yola bu kadar olsun, bay bay. Bir gün de oynayalım hadi boş ver. Dermiş ama oğlum. Oldu videoda 30 dakika. Al lezbiyen. Bu da babasıdır kesin. Yok konuşacağım yalan yok şimdi yani. Kızmış. Kız. Er kızmış. Bu arada bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani sonraki Murat TV videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.